Herkese merhaba, Operatör Doktor Necip Fazıl Aras ben. Bugün sizlerle dil bağını konuşacağız. Dil bağı ne zaman kesilir? Dil bağı nasıl bir şeydir? Nasıl fark ederiz? Şimdi dil bağı dilin altında böyle bir bant şeklinde sizin de gayet gözünüze çarpacak, dikkatinizi çekecek bir bağdır aslında. Birçok insanda zaten bu dil bağı vardır. Frenulum linguale dediğimiz anatomik bir yapıdır. Ama bazı çocuklarda dilin hareketlerine çok ciddi kısıtlama yarattığı için kesmek gerekir. Bebekken kesme konusu çok tartışmalı değil. Çünkü çocuk emmekte zorluk yaşıyorsa, dil memeyi sağmakta çocuğa engel teşkil ediyorsa, çocuk nefes nefese kalıyor, zor besleniyor, kilo alımı zayıf, annenin sütü azaldı, böyle durumlar varsa kesiyoruz. Bunda bir tartışma yok. Ama 1-2 yaşında fark edilen bir dil bağı acaba kesilmeli mi? İşte burada birçok ailenin kafası karışıyor. Biz burada şuna bakıyoruz. Bu çocuk 4-5 yaşına geldiğinde D, L, R, T gibi harflerin çıkarılmasında herhangi bir zorluk yaşayacak mı? Biz bunu muayenede birkaç hususa bakarak karar veriyoruz. Eğer bunu yaşama ihtimali yüksekse aileye şunu diyorum. Bekleyip de 4-5 yaşına geldiğinde biz bu dil bağını kesmekte zorlanabiliriz. 4-5 yaşında bir çocuğun lokal anestezi altında dilin altındaki bağı kesemeyeceğimize göre hem çocuk narkoz alması gerekecek, hem dilin altındaki bağ kalınlaşacak ve daha çok damarlanacak ve kanama riski yüksek olacak. Dolayısıyla biz bu bağı küçükken keselim, ileride sıkıntı yaşamasın. Küçükken kesmenin bir avantajı da şu. Şöyle örnek veriyorum ailelere genelde. Düşünün bir kolunuz alçıda ve 6 ay boyunca hiç hareket etmedi. Alçı çıktığı zaman nasıl ki bu kol diğer kolla eşit güce sahip olmayacak. Bazı becerileri kazanmak için fizik tedavi sürecinden geçmesi gerekecek. Aynı öyle dil de bir kas olduğu için bu hareketleri D, L, R, T harflerini öğrenmesi için dil bağı kesildikten sonra belli bir konuşma terapisi sürecinden geçmesi gerekebilir. İşte bu yüzden çocuk 4-5 yaşına gelince keseceğimize 1-2 yaşındayken eğer dil bağı varsa gerçekten biz bu dil bağını keselim diyoruz. Sonrasındaki süreci de ailelerimizle güzelce takip ederek çok öyle ağır zorlu bir süreç yaşamadan atlatıyoruz genelde bebeklik döneminde. Hepinize dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.